Yani.
Günaydın. Merhaba.
Yani.
Hadi bakalım. Buradan buraya değil mi? 1, 2, 3. <laughs> Kız seni yerim. Kız seni yerim kız. Biraz dinlen. Tamam.
Sonra ne çıkar?
Tamam. Sonra yine zıplarız. Yoruldun mu? Dinlendik.
Buraya bakın.
Ne yapıyorsun?
Buraya gidiyor.
Senin adın ne?
Ne?
Okula gidiyor musun?
Mama.
Hangi okula gidiyorsun?
Bu kadar.
Büyük okula. Senin öğretmenin adı ne?
Abla.
Annenin adı ne?
Müdür.
Babanın adı?
Muna.
Anneannenin adı?
Üstad.
Dedenin adı?
İbo. Baba. Baba.
Efendim?
Oturma.
Efendim babam.
Ama
Oturma.
He? Oturmayayım mı?
sen niye oturuyorsun? Oturamazsın.
Hakkım yok, doğru söylüyorsun.
<laughs>
Baba kay. Ben karı olmuş. Şey baba kaldı.
Baba oradan nasıl kaysın? Kayıyor. Baba kaydı. <laughs> Kaydı.
Go, go.
<laughs> Vut kaydı, gördün mü?
Ha, şimdi naz.
Nice.
Naz.
Baba.
Efendim babam. <laughs> Anneye götür onu. Ya. Nasıl yanına mı?
Mama.
Tamam.
Changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Really happening? I can't believe it's true. I'm just
Herkese merhabalar. Heh. <laughs>
Aleykümselam.
Yeni vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Normalde dün vlog başlatacaktım ama Ayşe de geliyor.
Ayşe de geliyor.
Heh.
Anne sen ayakkabı giy.
Tamam, ben de ayakkabı giyeyim.
Ayakkabını giy.
Mami siyah giy.
Siyah ayakkabımı giyeyim. Tamam peki. Tamam. Dün bir türlü fırsat bulamadım. Ben de bugün vlog başlatayım dedim. Dün
Tamam aşkım, giyecek anne şimdi gel.
konuşamıyorum. Dün spor ve oyun merkezine gittik. Neresiydi? MyGM miydi?
Mayci.
MyG. Heh, MyG. MyG'ye gittik ve deneme dersine gittik. Normalde aylık kayıt oluyorsunuz. Çok sevdik, çok güzeldi. Detaylı bilgi vereceğim size. Ama dün sağ olsun Tuna ve Damla kameramdan hemen orada görüntüler almışlar, video çekmişler. Şimdi siz onları izleyin. Biz de evden çıkalım. Gittiğimde artık vloguma devam ederim. Ne yapacağız, ne edeceğiz hiç bilmiyorum. Ama evi toparladım. Bir tek salon kaldı. Salonu detaylı temizlemem lazım. Onun haricinde hazırlandım. Nasıl öğlen uykusu yaptı. Şimdi de artık dışarı çıkalım. Bir hava alalım, bir gezelim. Çünkü pazartesiden cumaya kadar full evdeydim. Hiç dışarı çıkmadım. Sıkıldım yani. Ben ne almadım? Bir dakika bak unutuyorum böyle. Nasa bez. Yanıma ıslak mendil almadım bunların hiçbirini. Bir tane bez var ama iki tane alıyorum. Ne olur ne olmaz. Bir de ne olur ne olmaz Nas'ın şapkasını alayım. Hava güzel ama akşam belli olmuyor. Esiyor. Başka Nas'ın suluğu orada. Başka da bir şey unutmadım yani. Unutmadım. Neyse hemen dünden görüntüleri buraya ekliyorum.
Üstünde niye giymiyor? Heh, gir içeri. Hadi atın havaya, atın havaya gençler.
Elime yapıştırıyor.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.
Acaba nasıl annesinin arkasına mı saklanmış balıklar?
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Biz Avenue'ya geldik. Çok açım. Önce ne yapayım?
Bak, oraya.
Tamam.
Sen çek vlogunu, yoksa hayatta çekemezsin.
Önce <laughs> Naz hiç susmuyor. <laughs> Önce bir yemek yiyeceğiz. Evet, hemek. <laughs> Hemek.
Yemek yiyeceğiz.
Ye ye he diyor, hemek. Karnımızı doyurmamız lazım.
Önce yemek, sonra bop havuzu.
Çok açık. Bop havuzu. Çok acıktım.
Yemeğimizi yedik. Şimdi nasıl tramboline getirdik. Ya hep zıplamak istiyor, hep. Gel bakalım. Baba. <laughs> Çoraplardan gelmiş. İçeri girerken kendi çoraplarıyla giremiyor. Buranın çorapları var. Onlardan aldık. Onlarla giriyor ama bütün ayakları mor olmuş.
Bak mor. Azıcık daha büyümemiz lazım babacığım orası için.
<laughs>
Anlaştık mı?
Evet anneciğim. Şurada tırmanmak istiyor ama 15 kilo ve üstü alıyorlar.
Sür aşkım ellerini bir.
Anlamış ya.
<laughs> Canın çekti değil mi?
Vallahi billahi ya.
Naz deyince canımız çekiyor.
Dur aşkım bekle baba kes.
Tatlı yemeğe geldik. Naz çok yoruldu, çok zıpladı. Evet anneciğim, şimdi pasta yiyor.
Şimdi pasta yiyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi anneme gidiyoruz. Bir anneme uğrayalım. Ben saati 8 falan zannediyorum ama saat daha 6:30. Hava erken karardığı için hiç sevmiyorum. İşte kışı hiç sevmiyorum. Böyle sanki gün çok çabuk bitiyor. Neyse, Tuncay'la Naz oturuyorken aşağıda kafede ben de Gratis'e uğradım. Biten makyaj malzemelerim vardı. Fondöten, gözaltı kapatıcı. Onlardan aldım. Şimdi de anneme doğru gidiyoruz. Daha saat erken çünkü. Anneanneye geldik. Anneme geldik. Annem kendine oda kokusu almış. Ben de 2 gün önce sipariş verdim ama daha gelmedi. Tabii annem yedek şişeli almış bu arada. Şu. Küçük ama bayağı gider herhalde değil mi?
Ben onu kullanıyordum. Şey var ya makine pıst yapan.
Çok güzel. <laughs> Keşke bundan da alsaydım.
Tamam.
Ben bunu anlamadım ki dediğinde.
Ama beğendiysen kullan.
Yok alırım ya, sipariş veririm. Çok güzel.
Esans.
Çiçeklere başka neye damlatıyorsun?
O bizim makine var ya, ona koyuyorsun.
Ha. Şunun linkini bırakacağım. Ben bundan almadım. Çünkü annem anlattığını yani bunun olduğunu anlamadım. O yüzden ben sadece şundan sipariş verdim. Bundan bir de bunun küçüğünden.
Hı hı.
Ben ama bunun bebek pudra kokusunu aldım. Büyüğün.
Bu da güzel.
Ben bunu çok beğendim. Ama şu ikisinden almamışım. Hemen girip bunlardan da alacağım. Bu çok güzel. Yani bunu böyle en azından yapay çiçeklerin üzerine, balkonda var ya yapay çiçeğim. Banyoda var yapay çiçek, balkonda var. Onlara damlatırım bunu. Bundan alacağım. Bakayım başka varsa. Bu da çok güzel ama ben böyle bebek pudra kokusunu daha çok seviyorum.
Oyun oynuyor.
Ama seni bekledim, gelmedin.
Ha?
Sen niye gelmedin?
Ha?
Gelmedin.
Hı?
Mama?
Seni çok bekledim.
Bizi ayak bunu
He, montunu
Evet teyzesi.
Çıkarayım mı?
çıkar.
Beyaz,
Üstünü giy be.
Beyaz kırmızı giy.
Evet çıkar.
Beyaz ve kırmızı mı giysin? Tamam.
Tamam giyineyim.
Teyze nereden geldi?
Bir öpücük ver dedeye, gel buraya.
Okuldan.
Oh aşkım. Kurban olurum ben sana.
Hadi çok özledim.
Sen neredesin?
Aa.
2 gündür görüşemiyoruz dedeciğim.
Ağlamak istiyorum.
2 gündür gelmiyor. Göremedim ben seni. 2 gün gelmedin. Neredesin?
Bak ablamın tişörtü ne güzel.
Çıkarayım mı?
Pembe, Barbie.
Tamam peki dedeciğim. Dur bunları koyayım.
Aa.
Hoş geldiniz çocuklar.
Ne haber babiş? Hoş bulduk.
Eyvallah teyzeciğim. Bak, bak ya, bak ya aşkım benim, kurban oldum.
<laughs>
Gel kucağıma.
Aa. Özlemiş.
İş bir gör. Kurban oldum ben sana.
Aa, eline sarılıyor. Naz çok mu özledin?
Evet dede.
Korkma teyze.
Gel salıncağı oraya mı aldınız?
Bak sen mi çizdin bunu? He?
Ben çizim, kim çizecek?
Gördün mü? Bak. Ama çıkar bir.
Oo çok iyi. İçinden çıkarsanıza.
Zeren bravo ha. Gerçekten tebrik ediyorum. Kız aynı ablana benzemişsin.
Aa, fena. Çok güzel.
Bakayım.
Aferin kız.
Ay, aynı ablası ya. Yetenek konusu.
He, kesin kesin.
<laughs> Yetenek konusunda gerçekten.
Kesin abla. Hı hı. Direkt ablasına çekmiş ya yetenekli. Kızım kız yetenekli nasıl sana çeksin?
Ben yeteneksiz miyim?
Sen de yeteneklisin de yani o daha yetenekli. Anlatabiliyor muyum yani?
Beroş tebrik ediyorum. Çok güzel.
Çok güzel olmuş ya.
Rica ederim.
Ay. Bu ödev miydi?
Ödev.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward.
Eve geldiğimiz gibi hemen salonu temizledim. Bir temizlik aşkına geldim. Neyse çok şükür salonu temizledim, bitti. Aslında şu anda çok rahat konuşamıyorum çünkü Tunca içeride nasıl uyutuyor. O yüzden kısa bir özet geçeyim dedim. Çamaşır makinesindeki çamaşırlarımı kurutmaya attım. Kurutmadakileri katladım. Şimdi temizlik yaptığım bezler vardı. Onları makineye attım. Onlar da bitmek üzere. Sonrasında siyahları atacağım ama bu saatten sonra daha çalıştırmam makineyi. Öyle artık yarın siyahları da yıkarım. Başka da bir işim kalmadı. Zaten aslında bir işim var, pardon. Banyo dolabını toparlamak istiyorum. Üstteki dolabı, yine her şey birbirine karıştı. Oradaki düzenleyiciler vardı ya, eski vloglarımı izleyenler bilir. Oradakileri burada makyaj masasında kullandım. Doğal olarak orada bütün eşyalar artık birbirine karıştı yani. Ve Düzenleyicileri tekrar banyo dolabında kullanmaya karar verdim. Çünkü düzenleyiciyle birlikte hani o şekilde düzenlediğim zaman toplu kalıyor en azından. Ama böyle olduğu zaman dağılıyor. O yüzden buradaki düzenleyicileri tekrardan banyo dolabına götüreceğim. Orayı da artık ilerleyen saatte toplarım. Ama salonu temizledim ya, çok rahatladım. Çünkü gerçekten hani minderleri böyle yere indirip bütün gün hoplayıp zıplıyoruz ya Naz'la. O yüzden her yer toz oluyor. Bugün bir de hava da güzeldi. Camlar açıktı. O yüzden bayağı bir toz olmuştu. Şimdi bugün evden çıkarken de diğer odaları falan temizledim. Ama gene salon pis olunca, yani toz olunca diğer odalara da gidiyor bir şekilde. O yüzden salonda temizleyeyim, aradan çıksın dedim. Neyse. Şimdi Tunca nasıl uyutuyor. O yüzden böyle aslında uzun uzun ve rahat konuşamıyorum ama dün deneme dersine gittik ya. Onun hakkında da birazdan Naz uyuduktan sonra rahat rahat konuşup anlatırım size.
Never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave.
Saatlerimiz şu anda gece 1. Normalde banyo dolabını toparlayacaktım. Ama sonradan vazgeçtim, dedim artık onu da yarın yaparım. Çünkü oturup dinlenmek istedim. Tunca bir yarım saat önce yattı, uyudu. Şimdi ben de vlogumu editleyeceğim. Ama dün size deneme dersinden biraz bahsetmek istedim. Aslında en başta şöyle anlatayım. Şimdi zaten vloglarda da görüyorsunuz. Yani hafta sonları genelde nasıl hep oyun alanına, oyun evine götürüyoruz. Hafta içi oyun evine de götürüyorum. Yani her gün olmasa da gene haftada bir veya iki gün oyun evine götürüyorum. Ama oyun evinde tabii ki özgür bir şekilde oynuyor. Yani istediği oyuncakla oynuyor, tramboline çıkıyor, zıplıyor. Oyun ablaları var, oyun abisi de var ama nasıl diyeyim size? Yani tabii ki bir okul gibi değil. Kendileri istedikleri gibi oynuyorlar. Ama belirli oyunlar ve belirli kurallar yok. Yani bir okul gibi değil tabii ki. Aslında Naz oyuncaktan daha çok böyle nasıl diyeyim size, atlamayı, zıplamayı, böyle hareketli etkinlikleri çok seviyor. Zaten gün içerisinde ben her gün işte minderleri yere koyuyorum, ne bileyim birlikte zıplıyoruz, birlikte takla atıyoruz, birlikte hareketler yapıyoruz. Bunu çok seviyor, çok hoşuna gidiyor. Dans etmek, ya dans etmeye bayılıyor. Yani aynanın karşısına geçsin, hep dans etsin. Çok seviyor. Şöyle ben de dedim ki aslında benim düşüncem şuydu. Nasıl jimnastiğe mi yazdırsak? Hani nasıl diyeyim size, böyle altyapı, yani bilindik bir yere, hani gerçekten orada ilerleyebileceği bu şekilde bir jimnastik yerine mi yazdırsak diye düşündüm ki burada da var. Yani bize çok uzak değil. Bize tabii tek sıkıntı şöyle, oturduğumuz bölgede bana böyle yürüme mesafesine yakın böyle bir oyun evi, böyle bir merkez, böyle bir yer yok. Tabii bir arabayla gidebileceğim uzakta yerler var. Bu arada ben kreş düşünmüyorum.
Nas'a tabii ki çalışan anne baba için kesinlikle hak veriyorum. Zaten ben evdeyim. O yüzden Nas'a şu anda kreş gibi bir düşüncem yok. Çünkü doya doya birlikte vakit geçiriyoruz evde ki zaten birlikte vakit geçirmek istiyoruz. Bu zamanlarına, bu yaşına bir daha geri dönemeyeceğiz. O yüzden böyle evde birlikte oyun da oynuyoruz, hareketler yapıyoruz. Yani doya doya birlikte vakit geçiriyoruz. Tabii ki ihtiyacı var mı? Böyle oyun evlerine, oyun alanlarına çocuk tabii ki ihtiyacı var. Oyun evine gidiyoruz. Oyun alanlarına gidiyoruz. Zaten bunları vlogda hep görüyorsunuz. Yani genelde vloglarda artık bizi tanıdığınız aile olarak biliyorsunuz, görüyorsunuz. O yüzden ben de böyle cimnastik yeri araştırırken karşıma burası çıktı. Burası hem oyun atölyesi, yani aslında çocuk spor ve oyun merkezi olarak geçiyor ve dünya genelinde birçok yerde şubeleri varmış. Bayağı bir araştırmıştım. Önce bir deneme dersine gittik. Şimdi şöyle, Naz hep oyun evine alışkın olduğu için, yani oyun alanlarında hani kafasına göre böyle istediği gibi, istediği oyuncakla, istediği şeyle oynayabildiği için, o yüzden oraya gittiğimizde dün bir ağladı. Neden ağladı? Şimdi farklı bir ortama girdik. Sürekli girdiği bir oyun evi değil. Hatta ilk içeri girdiğimizde böyle bir şey yaptı. Hani oyun evi, oyun evi, hani burası oyun evi değil. Ben de dedim ki bak içeride de dedim anneciğim var, oyun alanı var. Gel, hani oyun atölyesi var, oda oda yerleri var böyle. Çok güzeldi. Böyle cimnastik yapabilecekleri bir alan var. Orası da var. Orada gerçekten çok güzel böyle parkur, oyunlar falan kuruyorlar. Çok güzeldi. Onları görünce bir rahatladı. Sonrasında tabii uzmanlar eşliğinde, öğretmenler eşliğinde böyle 2 saat sürüyor bu arada. İlk o cimnastik alanına girdik. O hareketlerin olduğu alana. İşte orada dans da ediyorlar. Gene ebeveyn eşliğinde. Yani 3 yaş ve üzeri ebeveynsiz. Naz şu anda tabii ki ebeveyn eşliğinde. Biz de çok keyif aldık. Yani Tunca ve ben de çok keyif aldık. Deneme dersinde sadece 2 öğrenci vardı. Bir Naz vardı, bir de başka gene Naz'la aynı ayda, aynı yaşıt bir çocuk vardı. İkisi de tabii oradaki oyuncaklarla oynamak istiyor. Yani öğretmen hani mesela şu anda cimnastik zamanı, işte onu yapacaklar, hareketleri yapacaklar, minderleri serdiler. Tabii ki yapmak istemiyorlar yani. Naz tabii bir ağladı. O depoda oyuncaklar vardı. Orayı çünkü her odayı bize gezdirdiler ya. Önce bir tanıttılar orayı. Naz oraya gitmek istiyor. Onları almak istiyor. Onları yapmak istemiyor. Hani oyun evi gibi. Hani orada böyle istediği şekilde istediği şeyleri yapmak istiyor. Bunu öğretmenle de orada konuştuk. Doğal dedi. Yani alışkın olmadığı bir ortam. Tabii ki şu anda bunu yapmak istemiyor. Çünkü orada oyuncaklar var. Orada salıncakları gördü. Salıncakları böyle yukarıda asıyorlar. Tabii onların da saati varmış. Yani orada böyle nasıl diyeyim size? Mesela Örnek olarak söyleyeyim. İşte salıncak zamanı, cimnastik zamanı, oyun atölyesi vakti. Bunlar hep böyle hani sırayla yapılıyor. Ve öğretmenler eşliğinde yapılıyor. Tabii ki biz de yanlarındayız. Ama Naz mesela onu yapmak istemiyor da salıncak için tutturdu. Onu istiyor. Yani böyle çok sakin yaklaştılar. Yarım saat sonra Naz alıştı. Çok hoşuna gitti. Çünkü onu o kadar güzel yaklaştılar ki sıkmadan. Hani onun önce bir istediklerini, yani gerçekten çocuğa çok güzel davranıyorlar. Çok güzel yaklaşıyorlar. Çok iyi tanıyorlar. Çok iyi analiz ediyorlar. Çok hoşuma gitti. Sonrasında bir parkur oluşturdular. Böyle o arabalarla salıncağı mesela öne aldılar. Normalde salıncak ilerleyen saatteymiş ama öne aldılar. Yani istedikleri için iki çocuk da. O yüzden salıncakla bir hoşlarına gitti. Öğretmenleri de sevdiler. Çünkü onları salladılar falan. Hoşlarına gitti. Sonrasında bir parkur oluşturdular böyle arabayla falan. Onlar da çok keyifliydi, çok zevkliydi. Sonra yavaş yavaş Naz öğretmenlerin oyunlarını, kurduğu oyunları, şimdi işte mesela buna bitiyor, hani veda ediyoruz, alkışlıyoruz, hani bitiyor falan. O oyunu orada bitiriyorlar. Yavaş yavaş bu sisteme alışmaya başladı orada. Tabii öğretmen dedi ki zaman alacak bu. Deneme dersi olduğu için iki öğrenci vardı. Ama normalde mesela haftada bir veya iki gün oluyor. Tabii biz haftada bir olarak düşündük. Çünkü zaten haftada bir, onun haricinde ücretsiz de her gün bir saatleri var. Böyle gene oyun oynayabilecekleri ücretsiz bir şekilde de götürebiliyorsunuz. Ama o haftada bir veya iki gün olduğunda sistemsel bir şekilde mesela onun saati var, işte bunun saati var. Her şeyin bir saati var, vakti var. Öğretmenler oyun kuruyor, oyun bitiyor. Başka bir şeye geçiyorlar. Başka bir harekete, dansa, ne bileyim salıncak. Yani sürekli başka bir şeye geçiyorlar. Çok zevkli, çok keyifli. Ya benim bile oynayasım geldi. Gerçekten çok zevkli, çok keyifliydi. Bilmiyorum işte yani düşünüyoruz hani kayıt ettirsek mi? Yoksa hani yüzme bile aklımın bir köşesinde vardı. Aslında ben nasıl çok küçükken yüzmeye vermek istiyordum. Tatil vloglarımızı falan da izlediniz, gördünüz. Havuzu çok seviyor. Şimdi annemlerde sitede de havuz var. Yazın sürekli kendi başına atlıyor, çıkıyor. Kendi başına yüzmek istiyor. Suyu çok seviyor. O yüzden ben düşünmüştüm. Acaba yüzmeye mi versem? Sevdiği şeyler üzerinden böyle ilerletmek istiyorum. Dediğim gibi hareketi çok seviyor. Mesela ben bazen işte YouTube'dan böyle şey açıyorum. Hani spor yapmak amacıyla hareketler açıyorum, izliyorum. Böyle spor videoları falan izliyorum. O da benimle birlikte yapıyor. Çok seviyor. Acaba dedim cimnastik Ona mı yazdırsak, kayıt ettirsek? Çok hoşuna gidiyor, çok seviyor. Ya da tercih, hani böyle aklımda bir fikir, yani yüzme kursuna mı, yüzme ki yüzme düşünürsek şöyle bize çok yakın değil. Yani uzakta var genelde. Aslında diğer amacım da şu. Evet, şu anda kreş düşünmüyorum ama elbet bir gün okula başlayacak. Yani elbet bir gün bir kreşe, bir anaokuluna yani başlayacak. Ve mesela dün buraya gittiğinde aynı oyun evi gibi zannetti. Kafasına göre oyuncaklarla oynamak, istediği oyuncakla oynamak, istediği yerde zıplamak. Bu şekilde zannetti orayı da. Tabii ki öğretmenler gene hani hiçbir şekilde sıkmıyor. Tabii ki gene istediklerini öne alıyorlar, yapıyorlar. Ama istediğim de şu aslında. Yarın bir gün yani kreşe, okula başladığı zaman en azından bu sistemi de öğrensin. Bir etkinlik saati olduğunda ona katılacağını, hep birlikte bir etkinlik ortamına. Buradaki kayıt da bir aylık. İşte haftada bir gün, 4 hafta, yani 4 ders oluyor, işte 2 saat. Bakalım, öyle düşünüyoruz. Bunu da böyle anlatmak istedim. Çünkü dün Instagram'da bununla ilgili hikayemde paylaştığımda çok soru gelmişti. Hatta birçok arkadaş böyle oyun evi olarak düşündü orayı. Videolarda, Instagram'daki videoyu görünce. Ama orası bir oyun evi değil. Buradan cevaplandırmak istedim bunu da. Bu arada bugün de yani neler aldığımı göstermedim ama Gratis'ten öyle bir hani aman aman çok bir şey almadım. Duş jeli aldım, yoktu. Kendime sürekli kullandığım fondöten vardı. Ondan aldım. Pudra aldım. Bu sefer kullandığımdan farklı bir marka aldım. Farklı bir marka deneyeyim dedim pudrayı yüzüme. Normalde ben fondöteni sürdükten sonra pudra kullanıyorum. Çünkü cildim yağlı bir cilt. Ve nasıl diyeyim size? Evet, belki şey diyeceksiniz hani fondöteni mat bir fondöten kullan diye ama mat fondöten kullandığım zaman da cildim böyle pütür pütür oluyor. Fondöteni sürdükten sonra bir süre sonra cildim kurumaya başlıyor. Bu da beni rahatsız ediyor. O yüzden böyle fondöten üstüne ben pudra kullanıyorum. Neyse, ben çok konuştum. Şimdi oturayım, vlogumu editleyeyim bir an önce. O zaman buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.